Burası neresi ya?
Ay, asıl soru onların burada ne işi var?
Kızım. Kız bunlar sizin evle bahçeyi almak için gelmiş olmasınlar. Ay düşünsene her şeyi almışlar ha. Yani Miraç abiyle Civan birlikteler. Civan seni buraya sürpriz yapmak için çağırdı. Al diyecek. Her şeyi geri aldım. Yeter ki yüzün gülsün be.
Olmuş olabilir mi öyle bir şey? Almışlar mıdır her şeyi?
Ay çok romantik.
Ben halledeceğim, ben halledeceğim. Halledeceğim derken bunu mu kastediyordun abi?
Yalnız patrona ayak takım demeydin iyiydi be Civan. Ona mı kızdı acaba kardeşim?
Lan ben nereden bileyim o patron olduğunu? Alnında mı yazıyor? Ayrıca her şey bu yüzünden. Lan niye demiyorsun patron bu adam diye?
Abi bir konuşturtmadınız ki. Ben dedim içeri girmeyelim diye.
Üf, İnşallah Şimaller halletmiştir. Yoksa yandık ha.
İnşallah halletmiştir. Senetler de buraya gelmezse bunlar bizi çiğ çiğ yer abicim.
Kızım burası hiç sürpriz yapılacak bir yere benzemiyor. Emin miyiz ya? O adamlar kim ya?
Biz yanlış geldik herhalde. Bence bizi fark etmeden gidelim.
Şimal! Karıcığım! Şimal!
Şimdi bastım seni Civan. Civan?
Ah Emine. Ne bağımız ne bahçemiz hiçbir şeyimiz kalmamış. Hemen elden çıkarmışlar adamlar. Başkasının malı olmuş. Bir dikili ağacımız kalmamış ya. Atadan babadan kalan bir dikili ağacımız yok. Yel olmuş, ufurmuş gitmiş.
Ya olmaz öyle şey baba. Hak var, hukuk var. Dava açalım, alalım bağımızı, bahçemizi, evimizi ya. Olmaz öyle şey.
Ha kızım. Sordum, soruşturdum. Senin o faydasız kardeşin var ya, öyle bir teslim etmiş ki. Kanuna, nizama hepsi de uygun. Hiç de aykırı bir şey yok yani.
Deme ya.
En çok ne kanıma dokundu biliyor musun?
Dursun'un oğlu var değiller. Onun değiller ensesine vur ekmeğini elinden al değiller. Yalan da demirler ya. Ekmek mi? Ekmek mi dedim. Lokma kalmadı ya kimseye verecek. Bir lokmamız kalmadı diyorum sana. Kalbim dayanmadı. Vallahi dinleyemedim. Çektim geldim buraya.
Tamam babam tamam, sen de sıkma canını. Boş ver, giden gitmiş cana gelmesin ya. Buluruz bir hal çaresini.
Nerede bu kızlar?
Ya bilmiyorum ki.
Alo.